Penis Longevity ile ilgili yapmış olduğumuz serinin ikinci videosu. Penis Longevity etkileyen en önemli faktörlerin başında yaşam tarzı. Yaşam tarzımız penis sağlığımızı doğrudan etkiler. Bugüne kadar yapılan tüm araştırmalar sigara kullanımının, fiziksel aktivite eksikliği, sağlıksız beslenmenin ve fazla kilonun, obezitenin, metabolik sendromun ve aşırı alkol tüketimi gibi faktörlerin sertleşme sorununa zemin hazırladığını göstermiştir. Tüm faktörlerden arınmak ve penis longevity için yapmamız gereken nelerdir peki? 1. Damar sistemimizi ciddi anlamda etkileyen, sertleşme bozukluğuna neden olan her kötülüğün babası olan sigarayı bırakmalıyız. 2. Sinir sistemi ve hormon dengesini bozarak cinsel isteksizlik ve sertleşme bozukluğu yapan, aynı zamanda psikolojik etkiler ile tüm kötülüklerin anası olan aşırı alkol tüketimi ve madde kullanımı bırakmalıyız. 3. Günde 7 saat uyumaya özen göstermeliyiz. Çünkü günlük 5 saat ve altında uyumaya başlayınca testosteron seviyemiz düşmeye, stres düzeyimiz artmaya ve cinsellikte bozulmaya neden olabilir. Vücutta yüksek kortizol seviyelerine ve dolayısıyla testosteron düşüklüğüne neden olan stresten uzak durmalıyız. Dördüncü olarak ise şu mottoyu unutma. Use it or lose it. Yani kullan ya da kaybet. Bu kavram penis longevity için tam olarak geçerlidir. Yani kullanmadığın penisi kaybedersin. İlişki sıklığını artır.